Ne yaparsanız yapın, bombayı tam burada patlatacağım işte.
Bu Rajkumar. Mabedin trafosunda ne yapıyor? Oraya kimsenin girmesine izin vermiyorlar. Efendim, ben dün gece çok, çok tuhaf bir şey fark ettim.
Ee, Suraç abi, bana sorarsan diğer yoldan gidelim derim. Burada beklemek bize vakit kaybettirecek abi. Bu insanlar hep böyle.
Hayır Rajkumar. Onlar bizim güvenliğimiz için uyumuyorlar ve çok çalışıyorlar. Onları da düşünmeliyiz, değil mi?
Siz Suraç Rati'siniz değil mi? Singapur'daki yarışmayı kazanmıştınız, öyle değil mi?
Burada herkes Suraç'ı tanıyor. Ona saygı duyuyor. Bu yüzden muhtemelen onu aramayacaklardır.
Emniyet müdürü sizin şerefinize bir parti de vermişti.
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Salı günü Kanal yedi'de.